Aa ne güzel yermiş bu.
Aa bak. Orada bir şeyler var.
Ne?
Aa bir dakika. Burası ş- Karnivor adası olabilir.
Değil mi?
Etçil adası.
Aa, yo.
Bak. Ama evet bir şey yok görünürde.
Terk edilmiş küçük bir ada. Ama bir şey var orada.
Evet. E, hikaye bebeğim. Explorer Note.
Ben de bulayım.
Bebeğim garip sesler geliyor.
Tamam geliyorum. Nasıl? Bir şey var mı etrafta?
Yok. Tehlikeli bir şey.
Burası bayağı küçük bir yer.
Burası mı Otçul Adası acaba? Bakalım etrafa.
Bebeğim burası Otçul Adası'na benziyor mu?
Değil mi?
Kurak bir yer burası.
En sevdiğim şeyi yapacağım. Gel buraya.
Ya bebeğim.
Neyse tamam uğraşmaya değmez.
Şerefsizlere bulaşma şerefsiz kışlar.
Döne döne aa peşimden geliyorsun ha.
Evet onlar öyle kinci.
Oo double kill bak bebeğim.
<laughs>
Double kill. Sen de ister misin ha?
Kinciler onlar öyle.
Sen de ister misin? İşine bak. Oh, yumurtayı çaldı yedi. Bebeğim. Bebeğim yumurtamızı yedi.
<gasps>
Yumurtamızı yedi.
Yedi mi? Ye- Yedi bile mi?
Yedi bebeğim. Yedi.
Aa, kaç saatte bir çiftleşiyor bunlar?
Ha bir buçuk saat.
Ama ama
Ama ama hayır. Ama hayır. Aynı olmayacak. Asla.
yanımızda taşımamak en iyisi. Ama.
Kesinlikle. Bir daha bu hatayı yapmayacağım. <gasps> Bebeğim orada orada bir oluş can çekişiyor aşağıda baksana.
Nerede?
Suya bak. Suya bak.
Oh!
Pterodaktil oluş can çekişiyor. Pterodaktil değil o ne bu? Dur bakacağım ne olduğuna.
Ay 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 beni yine düşürmeyiz.
Neymiş bu? Bu ne? Pale Pale Palegornis'miş bebeğim bu.
Ya ben
Palegornis. İlk defa görüyorum.
ne bu şimdi?
Ne ne olay ki? Kanat açıklığı bizimkiler kadar. Üzgünüm.
Allah Allah.
Lezzetliydi. Hadi gidelim. Bu Bronto iyiymiş bebeğim. Sol tarafımızdaki ama <laughs> nasıl götüreceğiz?
Kayıktan fazlası lazım.
Nuh'un gemisi falan lazım. Zorluk seviyesini arttırınca dinozorları arttırabileceğin seviye miktarı da artıyormuş. Dolayısıyla daha hızlı seviye atlıyorlar.
Evet şu an yine atladı mesela. Niye gelmiyorsun bebeğim?
Bebeğim.
Ay köstebek.
Köstebeklerden uzak dur. Köstebeklerle savaşamayız.
Bayıltalım mı?
Bayıltamayız da bence. Çok hızlılar çünkü biliyorsun.
Niye ya? Bebeğim sen ne yapıyorsun?
Aa, kaplumbağa.
Ya bebeğim ne yapacaksın kaplumbağa ya? Gel gel.
Keratin çıkıyor ve level atladım. Sen ne kadar kolay level atlıyorsun. Ben level atlatmak için neler neler yaptım burada.
Level atlatmak.
Level atlatmak.
Level atlat.
Level atlatmak. Geliyorum. O çantasını biraz doldurmuşum etle. <laughs> Bir sürü et var çantasında.
yetmiş sekiz kırk yetmiş dört.
Sen suyun üstündesin o zaman.
Şu an hemen kıyıdayım.
Ha yok, tamam. Karşındaki adaya gideceğiz. Burada bu brontolar olabilir.
Aa seni gördüm. Biraz dinleniyorum. Bu ada olduğuna emin miyiz?
Ha, staminam azalıyor. Bu ada.
Ne bulacağız şimdi biz burada? Ben onu
Aa gördüm gördüm, evet buradalar galiba. O gördüğüm şey doğruysa buradalar. Evet bebeğim, bulduk. Bulduk bile. Bak bunlar. Saldırgan mı acaba?
okumadım mı? Saldırgan değil.
Dikenliler bebeğim. Saldırgan olabilirler.
Ha.
Şeyim, Spyglass'ım nereye gitti? Attım mı ben onu yanlışlıkla ya?
Tipe bak.
Ya da en az iki tane götürmemiz lazım ama.
Bu ada çok tehlikeli bir şey yok bu adada bebeğim.
Evet. Otçul adası. Sen bir de Etçil adasını gör bebeğim.
<laughs>
Aa, flashlight mı?
Hey ben geldim. Ya.
Hayır.
Ya. Canı azsa.
Kesinlikle dikkat etmemiz lazım. Benim salak gibi can yakan okla vurmamam lazım mesela. <laughs> Çok yapıyorum o hatayı ya.
Ya evet. Niye? Niye yapıyorsun?
Bebeğim o anın heyecanıyla vuruyorum işte.
Numaraları aklında değil mi?
Hayır.
Nasıl?
Umarım şuradaki erkek diğeri de dişidir. Evet, nasıl av... Buradan oklasak acaba? Otur ama ben burada kaldım şimdi. Oğlum oturma. Bebeğim ben burada kaldım.
Hı.
<laughs> Ne yapacağım? Bayağı kaldım burada, çıkamıyorum. Bak kırabiliyorum şimdi de.
Oo, hey, ne yaptın?
Aa, yine çıkamıyorum ama.
<laughs> Kır. Aa orada bir şey var.
Dur, yukarı çıkalım. Yukarıdan oklayalım. Ama suda...
Aa.
Evet bebeğim. Kırmızı olana vuracağız. Kırmızı değil pardon. Yeşil kırmızı olana.
Hayır şey şeyi okuyorum. Sandıktan çıkanı.
İyi. Ha bakayım.
Tazı gibi tazı değil de ne onların adı? Çakal.
Aa, bunu da çok övüyorlar bu arada.
Ne anlamda?
Çok iyiymiş. Hem taşıyabiliyormuş hem zıplıyormuş falan. Bayağı önemliymiş. Ben anlamadım pek ama. Çok basit geldi özellikle.
Gel buradan vuralım. Aa!
İşte bu yüzden dikkatli olmamız lazım ya. Düşüp düşüp duruyoruz. Heh tamam, ben çıktım. Şimdi whistle stop pasif.
Vuruyor muyuz şimdi?
Bebeğim su... Evet.
E bize saldırı bu.
Bebeğim ben tepedeyim. Sen niye tepeye çıkmıyorsun?
Düşüyor mu?
Nasıl çıktın sen oraya? Nasıl çıktın?
Şu oğlu şu kel zombi yakı çağır.
Çağırıyorum gelmiyor.
Gelir o gelir. Bak geldi.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Bence çok vurmamıza... Heh tamam güzel. Uçup gitme.
Sen yeşil ben kırmızı mı?
Hayır ikimiz de yeşil ayaklıya.
Yeşil ayaklı. Tamam.
Mavi ayaklı değil evet.
Başka?
Kafasına vursak daha iyi olacak da.
Kötü yere gitti yine ya.
Evet. Male bulmamız lazım.
Vurmuyor.
İkisi de female, diğeri sekiz level. Çok kötü yerde şu. Aslında biz ona vurmaya başlayınca da kötü yere gidecek de biraz ilerlesin kafasını.
Hadi.
Aa ya, ya- sıçtı. üç, iki, bir.
İki, bir.
E, vuramadım.
Ay vurdum.
Vur- Niye vuramıyorum ben? Heh tamam vurdum.
Suya gidiyor ya. Ha,
Tamam güzel. Taşı vuruyormuşum ben ya. Bunlar güçlü, dikkatli de olmamız lazım. Taşı vuruyorsun bebeğim.
güçlü mü?
Evet evet.
Aa taşı biniyor.
Aa kaçıyor. Bayılacak az sonra.
Bebeğim bayıldı bayıldı bayıldı.
Bayıldı. Bayıldı. Tamam.
Diğeri saldırabilir.
Harika. Diğeri saldırabilir bize şu anda.
Şu an saldırmaya çalışıyor.
Ama güzel. Güzel. Şu an <laughs> saldırmaya çalışıyor. Beriler yukarıda kaldı. Onu da mı bayılsak ya da onu öldürelim.
Kimde?
Travma yaratmayacaksa. Tamam. Üzgünüm.
Ne getireyim? Şunu getireyim.
Evet.
Bunu getireyim.
Aa, stamina. Aslında bu hiç de iyi değilmiş bebeğim.
Bir kere bizim oldu.
Aa, hmm.
Verileri vereyim mi?
Full altı bin ya.
Acıksın mı?
Çok kötü. Oo bebeğim şuna bak. Şuna bak. Ben ben güçlülerin güçlüsü.
Kim?
Kralların kralı.
Veri koyayım mı?
Koy koy.
Ee, ne yapıyoruz şimdi?
Bunları götüreceğiz.
Zombi nerede? Zombi sen mi aldın?
Zombi mi?
Kel zombiyak.
Ha, kel zombiyak evet.
Zombiyakla ben geldim ya o yüzden sordum.
Wait. Staminası gayet iyi.
Oo köpek balıkları varmış burada.
Aslında köpek balığı için saddle'ımız var.
Bu küçük ev nereden çıktı?
Parça parça çıktı. Ama o parçaları birleştirince bir ev oluşturduğunu fark ettim.
Hmm. Aa, sen mi yaptın bu evi? Kış evi.
Evet. Kuş.
Üçünü nasıl taşıyacağız?
Aa, birini bırakmamız gerekecek. Acaba hangisini bırakacağız? <laughs>
Hmm.
Hmm. Bu arada buradaki parasaur bizimkilerden daha iyi. Robocop. Bırakmak da istemiyorum ama üzgünüm.
Geri alacağız değil mi?
Hmm. Yani burada başının çaresine bakabilir diye düşünüyorum. Burası onun yeri yurdu bebeğim.
Ya bebeğim gerçekten niye buna, bunlara bu kadar ihtiyacımız var?
Yerinden
Anlamıyorum.
ne demek? Ya bebeğim kötü mü? Yeni tür oluşlar olması.
Hayır ni tamam da hani daha iyi bir oluşu geride bırakıyorsun. Onu anlamıyorum şu an. Bize
Bebeğim onu nasıl götüreceğiz? Bu oluşlara ihtiyacımız var ama o oluştan evde var.
ne için işte?
Bu oluşlar biz hani kazmayla taşa vuruyoruz da bize üç tane metal geliyor ya, bunlara on beş tane metal geliyor tek vuruşta, anladın mı?
Aa, şu mesele. Peki.
O öyle düşün. Vericiyi götürmene gerek yok.
Ne?
Onu karşıya götürelim. O orada takılsın. Dur ben götürürüm. Orada hayatını yaşasın bebeğim. Sonun doğal alanı. Onu buraya getirmeye gerek yoktu. Onu karşı adaya götüreceğiz. Eve götüreceğiz onu. Mejo verileri alıyor.
Ee, sonuçta götüreceğiz.
Göçü alıyor. Tamam, geri kalan veriler de ona kalsın.
Bebeğim toprağın, toprağın içine girdi.
Ben buna amber diyeceğim. Ne oldu? Ben mi?
Hayır bu.
Yo. Ben girdim şimdi. Bebeğim bebeğim bırak beni.
Şu hayvan. Adı ne bunun? Hadi gidelim.
Ben var. Hadi gidelim.
Ben değiştirmedim.
Bebeğim neredesin? Neredesin sen? Adada biraz dinlenelim dedim ben.
Hayır geçmedim. Buradayım zaten adadayım.
Sen neredesin? Ben karşıya geçtim. Sen diğer adada mısın?
Bebeğim bir dakika şu an oyun saçmalıyor. Niye oraya gittin sen?
Sen neredesin? Bana onu söylesene.
Bebeğim adadayım ben. Ayrılmadım adadan ya.
E, tamam geliyorum. Ya ya gel sen hadi gel karşı adada adaya gel ben bekliyorum. Hani küçük adada dinlenelim ben peşinde peşimde olduğunu zannettim.
Ama ben ben oraya giderken isim de orada gözüküyordu.
Sen ismime aldanma. Benim dediklerime odaklan.
Senin dediklerini de anlamıyorum ki. Adada dinlemiyorsun. Hangi ada? Ne adası?
Sormadın ki.
Ya
K'ye basıp çok güzel görüntüler alabilirsin.
Ben şu an K'ye bastım.
<laughs> Ben de.